Adamın biri tam on iki yıldır haca yazılmış ve en sonunda çıkıyor hacı ama parası yok. Buğday ekmiş, buğdayı da iki ay sonra biçiliyor. Fakat parası yok, yüz elli bin lira. Sağa gitmiş bulamamış, sola gitmiş bulamamış. Dürüst bir insan, terbiyeli bir insan, gururlu bir insan. Neyse uzatmayayım, aa demiş filan dostum var ya, en güvendiğim dostuma gideyim. Dostuna gitmiş sevine sevine, dostum ya nasılsın, iyi misin, şudur budur. Valla demiş kardeşim, hac çıktı, bir on beş gün sonra pasaportu ve şeyler yapmam lazım. Ee, benim yüz elli bin liraya mı yüz bin liraya mı ihtiyacım var. Benim buğdayım iki ay sonra biçiliyor. İki ay sonra inşallah ben senin paranı getiririm. Ya demiş kardeşim pandemi, kriz, şu bu, yani sen iyiye gittin öldün orada. Ben sana nasıl güveneyim, nasıl edeyim yani. Demiş ne istiyorsun benden? Ya demiş senin tarlan yok mu, tapusunu bana ver. E, geldikten sonra sana tekrar tapuyu devrederim kardeşim, sen de paramı verirsin. E tamam demiş, bunda ne var ya? Adam sevinmiş, ne yapacağını bilmiyor. Neyse tapuya gitmişler, devrini vermişler. Bu adam da parayı vermiş, bu adam haca gitmiş. Hacda işte üç gün, beş gün, on gün adam sevine sevine hacını yapmış ve hediyelerini getirmiş, tesbihini, seccadını, zemzem suyunu, şudur budur uzatmayayım. O diğer arkadaşına özel hediyeler getirmiş, daha pahalı hediyeler getirmiş. Ve gelmiş. Komşular gelmiş, hoş geldin hacı abi, hoş bulduk, şudur budur. İşte hediyelerini vermiş. Yalnız diğer dostu gelmemiş. Ya demiş acaba benim dostum niye gelmedi? Ayağı mı kırıldı, hasta mı? Üç gün beş gün beklemiş, gelmemiş. Bu adam parasını alıyor ve en güzel hediyelerini de alıyor, dostuna gidiyor. Dostuna gitmiş. Buyurun. Dostum nasılsın, iyi misin? Ben hacdan geldim, sen niye gelmedin? Demiş Allah kabul etsin kardeşim. Demiş paranı al kardeşim, bunlar da sana özel hediyeler getirdim. Demiş ne hediyesi, ne parası ya? Ya demiş. E demiş sen bana tarlayı satmadın mı kardeşim? Aha tapun değil mi? E he demiş. E ben sana satmadım ki. Valla demiş sen bana sattın kardeş. Sen gittiğinde mazot sekiz lira, şimdi yirmi sekiz lira. Un bu kadar, bu kadar oldu. Şeker bu kadar, bu kadar oldu. Araba üç yüz liraydı, bir milyon oldu. Öyle mi öyle? Bu adam sinirinden, kahrından eve gidiyor. Hemen gider gitmez yatağa düşüyor. Bir gün, iki gün adam Allah dostudur, biliyor, öleceğini biliyor. Çocuklar demiş, çocukları var. Bana bir kağıt, bir kalem getirin, hemen bir vasiyet yazın. Neyse çocuklar hiçbir zaman babalarını kırmamış ve kalemi, kağıdı vermişler. Yazmış. Ey dostum, bu dünyada hakkımı alamadım senden ama o bir dünyada bir mahkeme var, bilgin olsun. O bir dünyada inşallah hakkımı senden alacağım. Ben gidiyorum, istersen gelme. Neyse adam vefat etmiş, gitmişler, gömmüşler. Çocuklar hiçbir zaman kırmamış babalarını. Kağıtlar, o kağıdı vermişler dostuna. Bu ne demiş? Sinirli sinirli. Valla demiş, valla bilmiyoruz. Babam yazdı, verdi, biz okumadık. O adam orada okumuş. İşte bu dünyada hakkımı alamadım, o bir dünyada. Adam titremeye başlamış, biraz heyecanlanmış. Bir bardak su verin demiş. Bir bardak su içmiş. Ama terlemiş, kan ter içinde kalmış. Çocuklarına demiş ki ya kardeşlerim, Sizin babanıza ben doğru haksızlık yaptım. Şu tarlanızı size vereyim. Valla demiş ne yazmışsa o. Çünkü adam daha önce demiş ne verirse versin size almayın. Ya demiş şunu alın kardeşim, şu tapunuzu alın. Ya ben nereden bulaştım bu işe? Bak on dört katlı bir apartmanım var. Her birinde iki daire var, yirmi sekiz daire yapıyor. Şu apartmanı da vereyim size. Yetmez arabamı da vereyim. Ona demiş kardeş biz bizim değil ki. Biz hiçbir zaman babamızı kırmadık. Biz babamızı kıramayız. Sen olsun. Apartmanda sen olsun, tarlada sen olsun. Adam inanın anlatacağım bilmiyorum ya. Ya bazı dostlara dostlanıp da güvenmeyin o kadar. Bu dünyada size haksızlık yapılmışsa inanın bana rahat olun ya. O bir dünyada da bir adalet vardır ya. Yani ne kadar yaşayacaksın, ne kadar? yüz yirmi, iki yüz yirmi sonunda öleceksin kardeş. O yüzden neyse ne diyeceğimi bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.